Gördüğünüz gibi hastamız 24 yaşında erkek ve süper zeka. Kendisi Türkiye sayısalda 122. Hiç uzatmadan hastamıza öyküsünü soralım. Ne haber? Anam baban ne iş yapıyor? Ev sizin mi kira mı? Öksür. Öksür. Ağla şimdi. Ağla ağla. Ağla. Ağlayamaz çünkü cahil, çünkü eksik, çünkü dünyadan haberi yok. Hasta ne bilsin, nasıl ağlasın hasta. Şimdi onu bunu bırakın da ben size kendi geliştirdiğim yöntemi göstereyim. Kendi geliştirdiğim bu yöntemle hipertansiyonu şak diye ölçeceğim. Kafanı bana çevir. Öksür. Sen saçlarını normalde yana mı yatırıyorsun, geriye mi? Geriye yatırıyorsun. Onun etkisi oluyor işte. Kaldır biraz daha bunu. Kafanı oynatma. Bana bırak. Bu ne burada? Bu ne burada? Burada hipertansiyon var. Çekil bakayım. Oynama oynama. 8-9 civarı. Düşer ama daha yaşın geç. Oğlum senin hiçbir şeyin yok lan. Ekmek için yemişsin sürekli sen. Tamam git. Muayenem bitti. Geçmiş olsun Metin Bey'in hastasısınız. Ben dahiliye profesörü Feyyaz Yiğit. Bunlar da hangi servis burası?
Genel cerrahi hocam.
Ha, genel cerrahın şeyleri, internleri. Aranızda asistan var mı?
Benim hocam.
Hangi takımsın sen?
Beşiktaş.
Bravo. Şimdi bana hastamızı anlat.
Hocam hastamız 5 gün önce kanamalı hemoroid şikayetiyle hastaneye yattı. Tansiyon takibi sırasında 10'a 19...
Sakin ol. Tane tane yavaş yavaş. Hemoroidden al bir daha.
Kanamalı hemoroid şikayetiyle yattı. Tansiyon takibinde 10'a 19.
Beni de buraya konsültasyona çağırdınız hastaya ilaç yazayım diye. Tamam.
Evet.
Evet, neyin var?
Hocam bizim kanamamız vardı. Salı günü çok korktuk. Bu Metin Bey'in tanıdığı var, Müyesser teyze üst katta oturuyor. Ona gittik işte, baktık temizlik var.
Uzat biraz daha uzat buraları.
Yerleri ozonluyorlardı.
Ha tamam kafi.
Ondan sonra
Bana bir steteskop verin.
Hocam boynunuzda var.
Vallahi mı? Bu virtüöz stetoskopu. Genel cerrah hastasına virtüöz stetoskopu mu uygulayayım? Senin stetoskopun nerede? Atkıyla mı dinliyorsun sen hastayı? Dinle bakayım nasıl dinliyorsun? Geç dinle bakayım.
Siz hastanın neyi oluyorsunuz?
Ben hastanın yakınıyım.
Nasıl yakınlaştınız onu bana bir anlatsana. Senin ağzından dinlemek isterim.
Şöyle oldu. Kocaeli'nde askeri tesislerde badminton oynuyorduk. Orada bir yakınlaşma.
Tabii tabii. Kafi yeter. Şuradaki kasın adı ne?
Boyun kası hocam.
Onu kayınbabam da bilir. Latincesini söyle.
Sternocleidomastoid.
Arapçası?
Arapça.
İnnikne alamun elk. Beyefendi sizden de rica ediyorum. Biz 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 diye konuşmayın. Hastanın kendi ağzı yok mu?
Ağzımız var hocam.
Neyin var?
Şimdi hocam benim böyle kafamın burası ağrıyor, böyle yanıyor. Bir de böyle sanki lavlar akıyor kulağımdan. Bir şey daha var, bir de benim bu boynumun şey sapı civildiği benim. Hocam. Hocam. Çok kötüyüm. Vallahi.
Arkadaşlar belinizin sapı civildediğinde ne yaparız?
Hocam ben beta blokeri basarım.
Basarsın. Kaç yaşındasın sen?
26.
26 yaşındaki adama beta bloker mi basılır? Basılmaz. Basılmaz. Şimdi siz ikiniz yan odaya geçin, birbirinize sırayla beta bloker basın. Arkadaşlar siz hemoroid hastasını neden monitörize ettiniz? Adam kendi gizli gizli online olmuş, Facebook'a girmiş, mesajlaşıyor. Böyle bir şey var mı ya? Hadi sen de kusura bakma, ben daha demin kaşla göz arasında seni de muayene ettim. Bazı rahatsızlıklarım var, o yüzden seni yatırmak durumundayım. Fakat yeni oda açamıyorum. Hastanemizin kaynakları malum. Daha taksidi bitmedi. O yüzden arkadaşım sen yüzü koyun dön, dibine kadar kay yatağın, ben sizi beraber yatırayım. Tamam, sen dön yüzü koyun. İyice kay, bu adam nereye yatacak? İyice kay. Dibine kadar git. Git. Oğlum bu adamı niye böyle Sibel Can gibi giydirdiniz? Dekolteli hemoroid hastası mı olur ya? Yemin ediyorum deliler hastanesi ha.